CHP'nin 38. Olağan Kurultayı'nda Kılıçdaroğlu'na yarıştan çekilmesi için baskı yapıldığı iddia edilirken Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun telefon görüşmesinin ses kaydı ortaya çıktı. CHP'nin 38. Olağan Kurultayı'nda şaibe var iddiasıyla soruşturma başlatılırken Kılıçdaroğlu'nun yarıştan çekilmesi için kendisine baskı yapıldığı da iddia ediliyordu. Baskı yapanlar arasında Ekrem İmamoğlu'nun da olduğu öne sürülmüştü. Kılıçdaroğlu'nun mağdur, İmamoğlu şüpheli sıfatıyla yer aldığı iddianame gündemdeki sıcaklığını korurken kurultay gecesi İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu arasında yapılan görüşmenin ses kaydı yayınlandı. Kılıçdaroğlu'nun çekilmek için İmamoğlu ile telefon görüşmesi yaptığı ve İmamoğlu'nun da en uygun şekilde çekilmenin nasıl olacağına dair Kılıçdaroğlu ile aralarında bir konuşma geçtiği duyuldu. Yurt dışında bulunan ve hakkında firari karar bulunan gazeteci Erk Acarer'in sosyal medyada paylaştığı bir ses kaydı siyaset kulislerini karıştırdı. Acarer'in yayınladığı kayıtta Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultay gecesi yaptığı telefon görüşmesi yer alıyor. Görüşmede İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu ile ikinci tura katılım konusunda istişarede bulunduğu duyuluyor. Kaydın kim tarafından ve nasıl sızdırıldığı bilinmezken CHP kulislerinde kaydın Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'nun bulunduğu cephe tarafından planlı şekilde sosyal medyaya servis edildiği iddiaları konuşuluyor. Bu gelişmenin hemen ardından CHP'ye yakın bazı hesapların dava sürecini etkisizleştirmeye yönelik eş zamanlı paylaşımlarda bulunması dikkat çekti. Sosyal medyada yapılan bazı yorumlarda Özel ve İmamoğlu'nun FETÖ bağlantılı bir ismin desteğine ihtiyaç duyduğu ve kasetle siyaset yapmaya yöneldikleri öne sürüldü. Kurultay sonrası Sözcü'den Saygı Öztürk'e konuşan Kemal Kılıçdaroğlu o geceyi, görüşmeyi ve kurultayda yaşananların perde arkasını çarpıcı bir şekilde anlatmıştı. Evet, ikinci tura katılmama yönünde bir kararım oldu. Divan Başkanı olan Ekrem İmamoğlu ile bu konuyu bir odada görüştük. Özgür Bey'i de çağırsın, ben elini de kaldırayım dedim. Fakat daha genel kurul salonuna gitmeden Ekremedit diye bir Twitter hesabı var galiba. O hesapta farklı bir dille sanki bunu bir talimatla yapıyormuşum gibi tweet atıldı. Bu tweet hesabının Ekrem Bey'e yakın olduğu söylendi. Bu tweet çok ağrıma gitti. Yani kardeşim ben daha geliyorum, konuşacağım. Ağzımızdan çıkan şey anında sosyal medyada ve sanki bunu bir talimatla yerine getiriyormuşum gibi bir söylem. Bu beni çok rahatsız etti. Sonra gittim oraya, tabii bunu diğer arkadaşlar da okumuşlar. Orada gitmeyin, adaylıktan vazgeçmeyin diye bağıranlar oldu. Onların hepsi çok önemli değil de önemli olan orada bir depremzede muhtar ağlayarak adaylıktan çekilirsen ben de çocuklarım da hakkımızı helal etmiyoruz dedi. Öyle deyince de tabii akan sular duruyor yani. Bir insanın hakkını helal etmemesi gibi bir tabloyla karşılaşmak istemem.
O kişinin sonra muhtar olduğunu öğrendim. O muhtarın isteği üzerine böyle bir gelişme oldu. İki şey üst üste geldi. O tweet ve bir de ben hakkımı helal etmem diyen muhtar. Ses kayıtlarının yayınlanmasının ardından Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu'na yakın isimler X hesabından paylaşım yaptılar. Eski CHP Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem, kaydın tek taraflı olmadığını öne sürerek tek taraflı ve yasa dışı şekilde kaydedilmiş bir ses kaydı dolaşıma sokuldu. Ama zaten kurultay sonrası Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklama ortada. O ses kaydının içeriğiyle Kılıçdaroğlu'nun kurultay sonrası açıklaması arasında çelişki mi var? Buyurun izleyin ama şimdi soru, bu kaydı kim aldı? Tek taraflı konuşma içeren bu kayıt niçin alındı? Yasa dışı ses kaydı almak, bunu tek kişinin konuşması olarak almak nedendir? Bu suç değil midir? Bu arada Ekremedit, İBB Medya AŞ çalışanı Mahir Gün ifadelerini kullandı. CHP eski milletvekili Barış Yarkadaş ses kaydının yayınlanmasının İmamoğlu'na kötülük olduğunu savunarak şunları söyledi. O telefon kaydını sızdıranlar Ekrem İmamoğlu'na çok büyük kötülük yaptılar. Kaş yapayım derken göz çıkarmak tam da budur.